Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanı bakmaz.
Ya arkadaşım, şöyle müsait bir yerde inebilir miyim?
Ay, tabii ağam tamam. <laughs> Ya kusura bakmayasan. Ne zamandır türkü söylemeyem. Böyle içimde dolmuş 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 dolmuş. Böyle birden fırttırıverdi yani.
Ya ne güzel eğlendik işte. İnsan her gün astrolist taksisine binmiyor.
<laughs> Burası iyi mi?
Süper. Şu ilerideki yeşil binanın ikinci katında oturuyorum ben.
Oo maşallah maşallah, bayağı merkezi yerde oturuyorsun ağam ha.
Çok sağ olasın. Borcum ne kadar benim?
Ha 5,5 ama ağam sen 5 ver yeter. Nasıl olsa bundan sonra bizim durağı arayacaksın. Hele ayağın alışsın yani.
Eyvallah, sağ olasın. Buyur.
Oo ağam bozuk yok ki ya.
Vallahi taksiye binmeden önce bankamatikten çektim. Bütün olarak bunu verdi.
E ben nasıl bozayım bunu ağam?
Ne yapacağız peki şimdi?
Ana bizim Ahmet abinin oraya gelmişiz ya. Bakkal Ahmet abi. Ben ineyim bunu bozdurayım geleyim.
Ya olur mu öyle şey? Sen zahmet etme, ben giderim.
Yok canım olur mu öyle şey, sen müşterisin ağam ya. Allah Allah.
Hayatta olmaz. Ver bakayım şu parayı.
İyi peki madem ısrar ettin al bakalım.
Ben Kavacık'a yeni taşındım. Şimdi adam beni tanımıyor ya. Ya bozmazsa parayı?
Sen şimdi bakkala git. Ahmet abiye söyle benim selamımı. Bir de oradan beni göster. Ben buradan el edeyim. Ahmet abi beni kırmaz, beni bozmaz. Bozar parayı.
Tamam, ben hemen geliyorum. İyi günler. Ahmet abi siz misiniz?
Benim evet.
Beni şuradaki taksiden Seyit gönderdi. Ben Seyit'in arkadaşıyım. Çok selamı var.
Seyit bizim çok eski dostumuzdur. Buyurun, size nasıl yardım edebilirim?
Seyit dedi ki Ahmet abi de varsa yarın geri ödemek şartıyla 500 lira borç verebilir mi?
Ya bu aralar ben de sıkışığım ama yarın geri ödeyecekse neden olmasın?
Tabii tabii, yarın ödeyecekmiş.
O zaman tamam arkadaşım. Buyur, burada 500 lira var.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin size. Çok selam söyle Seyit'e.
Baş üstüne.
Ne oldu?
Kasaya bakındı, cebine bakındı, çırağa sordu. Yok yok yok. Bozamadı şu 200 lirayı.
Ha, olsa bozar canım. Şimdi bu küçük esnaf bunlar. Yani günde 100 lira kazansalar öpüyorlar, başlarına koyuyorlar, dua ediyorlar. Ne yapsınlar?
E ne yapacağız peki o zaman?
Ha, bizim az ileride bir Kemal abi vardı kasap. Ona bir soralım, kesin vardır.
Ya ağam size zahmet burada park etmek yasak da. Sen git Kemal abiye kasaba. Benim selamımı söyle o bozar ha. Buradan el ederim yine.
Ne zahmet ya. Ben 2 dakikada gider gelirim. İyi günler. Kemal abi siz misiniz?
Buyur koçum benim.
Beni taksici Seyit yolladı. Ben arkadaşıyım. Kendisi gelemiyor. Oraya park etmek yasakmış da size çok selamı var.
Nerede kendisi?
Şurada ileride.
Buyur koçum, ne istiyorsan söyle.
Seyit dedi ki Kemal abimde yer varsa yarına kadar ödemek şartıyla 500 lira borç verebilir mi?
Hayda. Selam verdik, borçlu çıktık. Neyse bir dakika. Buyur.
Eyvallah abi. Parayı alınca Seyit çok teşekkür etmemi istemişti.
Ne demek? Rica ederim. Ama yarın ödesin bak. Esnaf adamız. Sıcak para lazım oluyor. Vallahi sonra bozuşuruz.
Abi Seyit ödeyeceğim derse öder. Sen Seyit'in yalan söylediğini gördün mü hiç?
Bizim semtin çocuğudur Seyit. Bir yanlış olmaz ama yarın bana da para lazım ondan diyorum.
Sen hiç merak etme Kemal abi. Ben iyice tembih ederim. Hadi hayırlı işler.
Sana da bol güneşler koçum.
Kolay gelsin.
Ha ne oldu ağam, halledebildin mi Kemal abiler?
Ya Seyit onda da yokmuş ya. Ne yapacağız peki şimdi?
Hadi ya. Neyse. Ya ağam sen bizim mahalleye taşınmadın mı?
Taşındım.
E tamam sen artık bizim müşterimiz değil misin?
E müşterinizim.
Ya yazarız deftere verirsin sonra Allah Allah.
Tamam Seyit. Ben borcuma sadık birisiyim. Hatta sizin durağa gelip bozdurunca parayı veririm.
Ya ayıp ediyorsun ağam ya. Var ya ben insanı böyle baktım mı gözünden tanırım ha. <laughs> Haydi semtimize hoş geldin. Ay canım benim ya.
Hoş bulduk. Salak nasıl da geldi oltaya ya. <laughs>